Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Deysan, Pokemon T V Türkiye'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte A bir A paketinin, yani yeni gelecek, yarın gelecek olan, pardon dört gün sonra gelecek olan yeni paketi bir inceleyelim istedim. Nasıl inceleyeceğiz arkadaşlar? O, Twitter'dan yeni paketlerle ilgili görsel yayınlandı, bir video yayınlandı. Gelin hep beraber onlara bir bakalım. Evet, şu anda videoyu tam ekran görüyorsunuz arkadaşlar. Bir kere size izleteceğim, sonra üstünden beraber gideceğiz arkadaşlar. Evet, pakette, videoda paketle ilgili çok fazla detay var arkadaşlar. Hemen hızlıca beraber izleyelim. Sesini kısıyorum şimdi, gürültü yapmasın diye. Şimdi bakalım, yavaştan başlayalım. Pokemon'lar zaten bunlar biliyorsunuz, bizim Pokemon'ları, kartların e, artıları çok güzel. Bir ada hissi var arkadaşlar. Mistik Ada diye geçiyor zaten temanın adı. Gördüğünüz gibi Mistik Ada diye geçiyor. Şimdi bakın, bunun şey olduğunu anlıyorsunuz zaten. Burada A bir A mini paket olduğunu söylemiştik. A bir A mini paketi ve Pokemon'un da Mew olarak çıkıyor ortaya gördüğünüz üzere. Evet. Gördüğünüz tüm kartlar büyük ihtimal büyük ihtimal gelecek olanların hepsiydi. Şöyle bir saniye biraz kenara alıyorum. Şurada Mew'u görüyoruz. Aerodactyl var burada. Bakın bu kartların hepsi Snowy. Şu hangisi oluyor onu göremiyorum. Şurada Exeggcute var. Exeggcute'un başka bir kartı daha geliyor. Pikachu'nun başka bir kartı geliyor. Thunderbolt'lu bir Pikachu geliyor galiba. Şu Aa, bu mantar Pokemon adını unuttum. Magmar var burada. Şu hangi Pokemon? Şunu görmedim. Neyse, ilerleyen sahnelerde bir daha bakarız bunlara zaten. Mew'un eksi geliyor ve Genome Hacking var arkadaşlar. Rakibin diyor Pokemon'lardan birini seçip ona saldır diyor. Arkadan vurmuyor ama normal vuruyorsun. Ability değil bu. Bu normal kullanım. üç tane vuruşta kullanıyorsun. Ve üç tane vuruşu da hani istediğiniz vuruşu koyabilirsiniz. Colorless koymuşlar.
Güzel. Yani sadece Psychic'te kullanmanız gerekmiyor. Psychic'in yanında belki suyla da kullanabilirsiniz. Sadece suyla da kullanabilirsiniz. Aerodactyl X geliyor arkadaşlar. Aerodactyl yumurta poki şeyi vardı arkadaşlar. Hatırlayın. Old Amber kartı vardı. Old Amber'ı kullanıp üstüne koyuyorsunuz. Öyle kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya bu Stage bir kartı. Bunu direkt kullanamazsınız. Old Amber'ı koyup onu evrimleştirip Aerodactyl'i o şekilde kullanabilirsiniz. Aktif Pokemon'u evrimleştiremeyecek bir özelliği var arkadaşlar. Ability'si var. Land Crash'ta da seksen vuruyor. Bir tane dövüş üstü. Dövüş müydü o? Toprak mıydı? Dövüştü galiba. Böyle yumruk gibi var. Evet, dövüş olması lazım. Bir tane dövüş istiyor. Bir tane de colorless istiyor. Yani bunu büyük ihtimal dövüş destesiyle kullanacaksınız yüzde doksan. Şey, e, dövüş istediği için başka bir şey koyamazsınız onun yerine. Evet, şuradan mesela bakın. Bakın Vaporeon'un kartı var. Oo, çok güzel. Washout'la geliyor. Dedenle var burada. Leaf var. Bunların hepsi gelecek mi ya? Bunların hepsi gelirse var ya, on numara kartlar geliyor. Bakıyorum şöyle hızlıca. Blue. Şimdi Aerodactyl'i gördük zaten. Arkada Meow'i gördük. Burada bir tane daha eğitmen var. Bakın şurada. Bir eğitmen kartı daha var. Leaf, ha aynen. Göremedim. O yazısını okuyamadım. Evet, şurada Marshadow. Evet, bakın Marshadow'un basic kartı var. Blue'nun altı. Executor'un geleceğini söylemiştim. Tauros geliyor. Dedenne'yi burada görüyoruz. Tauros yine burada. Mew X'i burada görüyoruz. Taurus'a şöyle hızlıca bakmak istiyorum. üç tane colorless oluyor. Eğer diyor bu Pokemon'un saldırdığı kart bir X kartsa artı seksen damage daha veriyor. Yani X kartı karşı yüz yirmi ile vuruyor. Of of of, çok ilginç. Çok ilginç bir kart. Tauros kartı çok ilginç bir kart geliyor arkadaşlar. Magmar'ın bir özelliği var da net göremedim. Doğru anladımsa biz eğer bu kartı kullanmadan önce bir tane eleme yaptıysa, bir kartımız elendiyse, bir kartımız yok olduysa bu kart altmış damage daha alacak. Yani kırk yerine yüz ile vurmaya başlayacak. İlginç. Magmar. Görüntü kalitesi çok iyi değil videonun. O yüzden arada yakalamaya çalışıyorum ince ince. Evet, Dhelmise bakın. Dhelmise. Dhelmise geliyormuş. Ama tam şeyini okuyamadım. Enerjisini. Burada Blue geliyor. Magmar'ı dedik. Güzel. Güzel kartlar güzel geliyor. Şimdi arkadaşlar videoyu benim edit programlarından bir tanesi olan DaVinci Resolve'a attım. Şimdi amacımız buradan hani göremediğimiz şeylerin gör-, görülmesini sağlamak. Şimdi şöyle hızlıca bir geçiyorum mesela. Buradaki Pokemon'u bakın, bu Pokemon hatta şöyle biraz daha büyütebilirsem şöyle yapayım. Bu Pokemon'un hangi Pokemon olduğunu ben çıkartamadım. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar, tahmin olanlar. Arkada bir tane Exeggutor görüyoruz. Sonra şurada bir Magikarp, hatta şey Magikarp, altın Magikarp. Yani Shiny Magikarp bu.
Önünde de bir tane Gyarados var. Arkada Ponyta'yı gördük. Zehir Pokemon'larını gördük burada. Salatlar, Salazar mıydı? Salatlar mı neydi? Bunnelby'nin evrimi mi bu? Yok. Bu baş. Şurada Mew var arkadaşlar, bakın. Şurada Mew var. Ee, şurada bir Pokemon'du. Neydi tam adını onu hatırlayamadım. Burada Mew'i görüyoruz zaten. Mew temalı, evet. Az önceki Pokemon. Az önce ismini bilmediğim, tanıyamadığım Pokemon bu. Gyarados burada. Aerodactyl burada. Monkey burada. Şu hangi Pokemon ya? Şu hangi Pokemon? Şu yukarıdaki. Aa, çok ilginç. Onu ah, tanımıyorum. Gelmedi aklıma. Evet, gördüğünüz üzere A bir A diyor arkadaşlar. Yeni şey olduğunu, paket olduğunu söylemiştik. Şimdi evet, şuradan bakın, arkada bir tane Pikachu'yu görüyorsunuz. Yanında Exeggutor var. Onun yanında az önceki Pokemon'ların bir tanesi mini hali, evrimsiz hali, basic bir hali. Seviyer miydi, Seviyer miydi? Öyle bir şeydi sanki adı. Şu Morelull onun yanındaki. Şu kartı, şu ortadaki yeşil kartı az, az sonra göreceğiz. Şurada Magmar var. Bu bir böcek Pokemon'uydu. Adı Venapierre miydi? Bir şeydi, tam hatırlayamadım onun adını. Mew vardı. Aerodactyl var. Aerodactyl'in yanındaki kart ne kartı? Tauros mudur acaba? Tauros gibi sanki ama şu kartlar net değil şu anda görünümüzde. Şu Vaporeon kartı. Bakın bu Trainer, bu da Trainer. Bu Tauros galiba arkadaşlar. Trainer. Şu Marshadow, şu arkadaki de Dedenle. Tamam, Mew'i söyledik. Genome Hacking'le geliyor. Aerodactyl'i söyledik. Primal Love Ability ile geliyor. Evet, burası önemli şimdi bakın. Şu Exeggutor, Morelull, Aerodactyl, e, Tauros. Tauros kartını çok merak ediyorum. Tauros kartı çok inanılmaz. Leaf. Pokemon is too less yazıyor da ne iki, iki tane daha az diyor da neyden iki tane daha az anlaşılmıyor. Bak, Watch Out'la geliyormuş. Bu neymiş? Şimdi arkadaşlar Watch Out'u aradım. Ee, şöyle yapalım bakın. Burada Kontrol F ile gösteriyorum bakın. One, Watch Out yazıyor. İşte as often as you like diye devam ediyor. Bakın burada da aynı. Farklı bir kart. Yani T C G'deki bir kart bu. Ama ability aynı ability. Şimdi bunun üzerinden gidersek şöyle diyor. Atağınızdan önce e, bu ability'yi kullanırsanız benchlerdeki bir enerjiyi e, aktif spot'taki Pokemon'a taşıyabilirsiniz diyor. Yani büyük ihtimal aynı kart, aynı özellikle gelecek. Vaporeon'un şöyle bir özelliği olacak. Ability'sini kullanacağız. Ability'yi kullandığında bench'teki bir enerjiyi, benchlerdeki kartlarda sahip olan enerjiyi biz şeye atabileceğiz. Aktif Pokemon'a koyabileceğiz. Böyle bir özellik olacak. Şimdi Dedenne'ye bakıyorum. Dedenne'de Flip a Coin var. on vuruyor Dedenne. Coin şey gelirse, aktif gelirse İşte ne verdiğini, nasıl vurduğunu. Şimdi bu kart on vuruyorsa true geldiğinde, head geldiğinde bir şey yapması lazım. Ya paralyze ediyor. Orada ama new yazıyor. New, new Pokemon mu yazıyor? New Paralyzed mı yazıyor? Galiba paralyze özelliği var. Yani o Pokemon paralyze oluyor ve hareket edemiyor diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü bugüne kadar zehirleneni gördük, uyuyanı gördük ama bir paralyze olanı göremedik. Büyük ihtimal Dedenle paralyze olayının ilk geldiği kart olabilir. Şimdi devam ediyorum. Marshadow. Deden işte bak, Dedenle Pokemon is Paralyzed gibi bir şey yazıyor ama şurada Dedenle'nin tam özelliğini görseydik güzel olurdu. Blue'ya bakmak istiyorum. During your opponent's next turn, all of your Pokemon take X on damage attacks from your opponent's Pokemon. Ee, evet. Tamam, anladım. Sonraki turda diyor. Rakibinin sonraki turunda diyor. Tüm Pokemon'lar eksi on damage alacak sizin Pokemon'unuza karşı. Yaptığı atak karşı eksi on damage alacak diyor. Şurada Leaf'i görüyorum. During this turn two less. Ha, okey. Bu da Retreat arkadaşlar. Yani Leaf kartı da Retreat özelliğini iki damage azaltıyor. Yani iki basamak azaltıyor. Mesela Fire Blast'ta kullanırsanız, şurada iki tane yazıyor ya. Fire Blast'ta kullanırsanız bunu, pardon, Magmara'da kullanırsanız bunu direkt ücretsiz olarak geri çekeceksiniz. Yani iki tane X turn ya da X speed miydi? X speed, aynen. X speed kartının yaptığı şey burada tek kart yapıyor. Leaf kartı yapıyor. İyi. Bak, onun da özelliğini buradan öğrenmiş olduk. Bir dakika, şurada bir şey var. Exeggutor'da da bir özellik gelmiş arkadaşlar Exeggutor'da. Energy Zone and Attack H iki. Herhalde bu atak yaptığında, saldırıdan bir tane daha enerji, ekstra enerji çekiyor şeyden. Enerji bölümünden. E, Marshadow'un Revenge'i. Tamam, bunu demiştik. İntikam aslında. Revenge'in anlamı intikam. Yani intikam oluyor. altmış damage daha artarak yüzde vuruyor ve intikam oluyor aslında. Fire, ateş. Bunu zaten dedik. Colorless Taurus. Çimen, Morelull. Bakıyorum başka buradan inceleyebileceğimiz böyle ekstra şey var mı? Onun ne işe yaradığını göremedim. Genome Hacking var. Energy Wipe var. Burada bak. Yani bunu aradım arkadaşlar. Şu Energy Wipe'ı aradım. Delmes'in ama e, ne olduğunu göremedim ama damage ile alakalı bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü orada artı yazıyor. Yani yirmi artı gibi yazıyor. E, herhalde bir ekstra damage veriyor. Şurada görüntü çok bozuluyor arkadaşlar. Yani video kalite değil. YouTube şeyden, Twitter'dan indirdiğim için çok kaliteli değil. Burada mesela Growth Spurt var. Execute'de Growth Spurt var. Tamam, bunları biliyoruz, bunları biliyoruz, bunları biliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Gördüğünüz üzere yeni kartlar geliyor. Mew temalı yeni kartlar geliyor arkadaşlar. Kartların içinde en çok beğendiklerinizi de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım bizleri nasıl kartlar bekliyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.